Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle insan maketimizi inceleyeceğiz. İç organlarımızı tanıyacağız. Hadi başlayalım. Önce bunları çıkartıyoruz. Bunlar akciğerlerimiz. İki tane bulunuyor vücudumuzda. Çıkarttık. İşte kalbimiz. Bakın. Kalbimizi de koyduk. Karaciğerimizi çıkartıyoruz. Gerçekten de kara. İsmi gibi karaciğer. Burada da midemiz bulunuyor. Midemizin şekline bakın. <laughs> Çok komik. Bu midemiz. Ah, burada da bağırsaklarımız var. Bakın bu kalın olana kalın bağırsak deniliyor. Siyah ve kalın. Bu kalın bağırsak. Burada da incecik var, gördünüz mü? Bunlar da ince bağırsak olarak geçiyor. Bağırsaklarımızın altında ne varmış bakalım. Oo, bağırsaklarımızın arkasında böbreklerimiz var ve safra kesemiz var. Şimdi bunları geri yerine takalım hadi birlikte. Önce bağırsaklarımızı takıyoruz. Sonra karaciğerimizi takalım. Karaciğerimizin altına da midemizi yerleştirelim. Evet, tek elimle biraz zor oluyor. Kalbimizi yerleştirelim. Ve akciğerlerimizi yerine koyalım. İşte oldu. İnsan maketimizi inceledik. İç organlarımızı öğrendik. Siz de bu maketten iç organlarımızı çıkartıp takabilirsiniz.